Bu işe daha çok kardeşim merak sardı. Biz de böyle çevreden duyduğumuzda internetten biraz araştırdık ve yapalım bu işi dedik. İlk olarak işletmemizde yüz altmış civarı anaç kazla başladık. Şu anda ya-, yavrularla, anaçlarla beraber bin civarında kazımız oldu. Ee, bu kaz maalesef ülkemizde pek bilinen bir hayvan değil. Daha çok doğu taraflarında biraz tutuluyor ama hani tam ülke geneline yayılmış değil. Değeri bilinmiyor henüz. Ee, bu kaz etinin kolesterol seviyesi e, çok düşük. Yağ, yağı kanda donmadığı için kolesterol seviyesi çok düşük. Mesela Avrupa'da, dış ülkelerde, Arap ülkelerinde bile Türkiye'den daha çok tutuluyor. Ülkemizde de sanırım iki üç tane kooperatif var bunun. Çift, çiftçiler birleşmiş, işte ticaretini yapıyorlar. Olursa oraya, oralara satmayı planlıyoruz eğer istediğimiz fiyatlar olursa. Sanırım geçen sene altmış lira civarlarındaydı karkas etinin kilosu. Bu sene de seksen lira, seksen lira civarları düşünülüyor. Ee, to-, tane fiyatı da iki yüz üç yüz lira aşağı yukarı o fiyatlara denk geliyor. Kardeşimin ilgisiyle beraber bu sene başladık. Henüz birinci senemiz. Bu sene de inşallah işte beklediğimiz verimi alırsak daha sonraları devam etmeyi düşünüyoruz. Açıkçası şu anda bir pazar arayışı var şimdi. Ee, nereye satacağımız, ne yapacağımız tam olarak belli değil. Ee, pazar arayışımız var. Getiriden memnunuz ama yem fiyatları fazla ne yazık ki. O yüzden bu hayvanı özellikle bakacakları hani tavsiye ediyorum. Kesinlikle bir mera ve yaylım olması lazım. Yoksa sen bunu kapatır da evde bakarsan bu işin içinden çıkamazsın. Bu hani aşikar.
Mera veya yaylım lazım. Eğer bu şekilde yaparsanız bir verim alırsınız. Hani cebinize bir miktar para girebilir. Diğer hayvanlara göre aslında bakımı daha kolay. Mesela diğer kanatlı türlerine göre daha dayanıklı bir hayvan. Hastalıklara yakalanma olasılığı daha düşük. Bir büyük başlı küçük başla karşılaştırdığınızda da daha çabuk doyuyor. Ee, daha kısa sürede bakımını, doyumunu yapabilirsiniz. Daha az ilgi istiyor onlara göre. Hastalıklara yakalanma seviyesi çok düşük dediğim gibi o şekilde. Vatandaşların ilgisi şu an e, ülkemizde bu hayvanın kışın yiyelece, yiye, yiyebileceği konusunda bir tutum var. E, ne yazık ki. Halbuki öyle değil. Hani bu yaz kış yenilebilen bir hayvan ama işte kar düştükten sonra da kazın tadı gelir, yağlanması o zaman olur bilmem ne, o şekilde şeyler var. E, vatandaşlardan tabii ki istek geliyor ama henüz dediğim gibi kışın olduğu için daha yeni başlayacak. Önümüzdeki aylarda satılmaya başlanması bekleniyor.